Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki beğenilerimizi, takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz arkadaşlar. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz. 28.400 takipçimiz var. Mesela son attığımız fotoğraf 23.200 kişi tarafından beğenilmiş. İlk attığımız fotoğraf 53.400 kişi tarafından beğenilmiş. Mesela baktığımızda 53.400'ü görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Yani bizler bunu direkt gösterelim. Mesela .com.tr sayesinde yapıyoruz. Sistemin link açıklama kısmında var zaten. Yıllardır sabit olarak kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Dostlarım, direkt açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıklıyorsunuz. Hemen aşağıda linki görüyorsunuz. Hızlı üyelik kısmından bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı direkt sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani Instagram kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt üye ola bastığımızda üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen girişimizi yaptık. Şu an şöyle bir şey söylemek isterim sizlere. Dostlarım, sistemi gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Piyasanın en ucuz ve en güvenli sistemi. Zaten kategoriler kısmına baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Ve paket fiyatları da aşırı derecede ucuz. Birazdan göreceğiz ne demek istediğimi. Öncelikle bizim alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Sizler telefondan geliyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Basıp bakiye ekle kısmına geliyorsunuz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutara giriyorsunuz. Telefon numarasını girdikten sonra bakiye ekle basıyoruz ve bakiyemiz hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Instagram beğeniye bakmadan önce takipçilerin de bayağı ucuza satıldığını göstermek isterim arkadaşlar. Örnek 1000 adet 12 TL. Bakın 1000 adet ama bunda düşüş olabiliyor. Ben sizlere genelde garantili öneririm. Yabancı garantili 1000 adet 18 TL. Yine gelip bakın arkadaşlar, gayet ucuz. Instagram beğeni konusunda Türk beğeni var, yabancı beğeni var. Önerimi dikkate alırsanız ben sizlere burada Türk beğeni öneririm. Neden? Çünkü abi dışarıdan biri baktığında hile olduğu anlaşılmaz, bot olduğu anlaşılmazsın. Ve düşüş de olmuyor. 1000 adet 16 TL gerçekten bayağı ucuz. Takipçi yabancı daha var. Yani 2,5 TL, 2 lira 50 kuruş falan var. 1000 adet bu arada. Yine gelip bakarsınız, hangisi işinize yararsa onu satın alırsınız ama önerimi dikkate alın derim. Hemen geliyoruz. Fotoğrafımızın bir bağlantısını kopyalayalım. Aslında bu fotoğrafı seçeyim ben. Bunları yaparken de hesap açık olması lazım. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsanız bilginiz olsun arkadaşlar. Bir 100 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş ver dediğimizde hemen siparişimiz alındı bile. Ne alıyorsak alalım, siparişiniz alın dedi ya, en fazla 2 veya 3 dakika içinde geliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Yani sistem hızlı, güvenli bir şekilde yani alışveriş yapabileceğiniz bir sistem. Eğer ki bir şey olursa destek sistemine gelip konuyu mesajı yazarsınız. Bileti göndere bastığınızda ise hemen sizlere dönüş sağlanır. Baktığımızda 2324 beğenimiz var. Yenileyelim. 2375 oldu arkadaşlar. Her yenilediğimde gördüğünüz üzere geliyor. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Yani dediğim gibi genelde arkadaşlar hiçbir şeyle bekletme olmaz. Söz konusu dahi olamaz. Yani direkt geliyor genelde. Herhangi bir sorun yok. Zaten görüyorsunuz beğenilerim yani birçoğu gelmiş durumda. Kaçırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere gönül rahatlığı önerebildiğim bir sistem. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.